Selamünaleyküm arkadaşlar. Saatler 2.36 ve Bursa çalışmalarını bitirdik. Bursa'dan selamlar, saygılar hepinize. Evet, bugün Elazığ'a yorum yapmayacağım. Biliyorsunuz yeni katılan arkadaşlar için tekrarlayalım. Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa pistlerine, programlarına ben yorum yapmıyorum. Bunun sebebi oradaki atların taktiğe değil de daha çok güce dayalı olması. Kimsenin kafasını bedavadan karıştırmaya gerek yok. Ben başarılı olamadığım yerlerde yorum yapmayı da fazla sevmiyorum. Kendim de oralara bahis yapmıyorum. Evet, abone olup beğendiysek yorumlarımıza başlayalım. Ara ara ufak tefek bilgilendirme yapacağız. Pazar günü için İstanbul'da başarılı bir yorumlarımız oldu. Çoğunlukla %90'a yakın başarımız oldu. İnşallah kazanmışsınızdır. Evet, birinci koşu 10 koşuluk program var. Birinci koşu 13.30'da start alacak. Maiden 3 yaş Araplar 1500 metre çim mesafede. Burada 5 at öncelikli, bir tane de size bir attan bahsedeceğim. 6 at olacak toplamda. Sürprize açık olduğunu düşündüğüm bir koşu burası. Tabii 7 numaralı Müravi Mehmet Kaya ile ve 8 numara Özgün Taş Akın Sözen'le buranın öncelikli safkanı olmayı hak ediyorlar. Akın Sözen de bugün çok başarılıydı. Başarılarının devamını diliyoruz. İlk kez koşacak olmasına rağmen 1 numaralı Atlı Çağlayan Turgay Alıcı'yla ben kendi kuponumu yarın koyacağım. Çünkü eşkalini beğendim. Yani çalışmaları çok akıcı, işte tırnağın ucunda bilmem ne falan böyle şeyler, terimler kullanmıyorum ama atın eşkalini beğendim. Güntay yavrusu. Yarın ben kuponumda deneyeceğim bu safkanı. Bir sürpriz bekliyorum. Dediğim gibi 7 numara Müravi, 8 numaralı Özgün Taş, 9 numaralı Afavet, 2 numaralı Çağgür yazılması gereken diğer safkanlar ve size bahsetmek istediğim at da 3 numaralı Emir Bey'im. Burada Mahsun Demirbaş'la iki koşu koştu. İkisinde de starttan çıkamadı. Derecesiz kaldı bu safkan. Şu an en dış kulvar tercih edildi. Takısal değişiklik yapıldığını bilmiyorum. Yani fark etmedim. Öyle şeylere pek çok fazla her zaman takılmıyorum ben. Faydalı oluyor ama ben takılmıyorum. Mutlaka takısal değişiklik yapılmıştır. Bakmadım. Starttan çıkmadı. İki kez kum koştu ama bu at babadan ve anneden çimci bir safkan. Bu sefer çime getiriliyor ve en dış kulvar tercih edilmiş. Eğer ki çıkarsa, bir sıkıntı yaşamazsa yani bu koşuda alabileceği bir üçüncülük, dördüncülük, beşincilik falan bizim için çok değerli olacak. Bu safkanın takip edilmesi istiyorum. Yani böyle bir önerim olacak size. Emir Bey'i mutlaka takip edin bu koşuyla beraber. Bahis seçeneklerinde de diğer bahis seçeneklerinde de kullanabilirsiniz. Benim buradaki sıralamam 1, 7, 8, 9, 2 şeklinde oluştu. Daha sonra 3 numara diğer bahisler için takip edilmesini istediğim at.
Evet, ikinci koşu şartlı 5. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum mesafede. Burada öncelikle 3 numaralı Dostbağı, 12 numaralı Roman Onur ekürleri öncelikli safkanlar konumunda. 4 numaralı Şah Dragon'u Zülfikar Karavurt eşliğinde start alacak. Çalışmalarında çok beğendiğim bir safkan ve 7 numaralı Berengül daha sonra şanslı gördüğüm safkan olacak. 3, 4 ve 7 şeklinde 12'de ekürümüz ikinci koşudaki sıralamam oldu. Evet, üçüncü koşu şart 4, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum mesafede 3 numaralı Zalınoğlu ve 2 numaralı Perotti arasında geçmesini beklediğim bu koşuda 3 numaralı Zalınoğlu benim alternatif tek adayım arkadaşlar burada. Güvenmeyenler bütçe dahilinde diğer verdiğim yerlerde sadeleştirme yapıp şansına güvenecek olanlar 2 numaralı Perotti'yi de burada değerlendirebilirler. Alternatif tek adayımız 3. koşu için 3 numaralı Zalınoğlu. Dördüncü koşu şartlı 4, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim mesafede. Evet, hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Videolar çok uzun oluyor, bazen 10 dakikaya geçiyor. Normalde 8-10 dakika arası tutmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Ama bugün Bursa karışık. Evet, dördüncü koşuda 1 numaralı Şelbol ilk koşusunda geriden takip etmesine rağmen, daha sonra dışarı açılmasına rağmen, kendini sürükleyecek bir safkan olmamasına rağmen çok güzel bir birincilik elde etti. Bugün 100 metre daha uzayan mesafede daha da şanslı olacağını düşünüyorum. Aynı jokey Elcan İnci ile yarın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Dördüncü koşuda 1 numara Shelboy benim tekim. Evet, 5. koşu handikap 15. 4 yaş Araplar 2000 metre kum mesafede sürpriz bekledim. Bir diğer koşu. Burada 10 numaralı Nurgülcan çalışmalarında çok beğendim. Sezer Çelik eşliğinde yapmıştı çalışmaları. Sürpriz konumunda değerlendirilmesini istiyorum bu safkanın. Bunun yanında 3 numaralı Gencetay, 8 numaralı son güzel koşusundan sonra Muhammed Bir Bilgin'de start alacak Fişek Ali, 5 numaralı Kardeş Kaya ve 11 numaralı Koruyucu benim burada sizlere diğer önereceğim safkanlar 10, 3, 8, 5, 11 şeklinde oluştu 5. koşu. Evet, 6. koşumuz Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 metre çim mesafede. Burada sizlere önereceğim 5 safkan ayrımsız yazılması taraftarıyım. Burada sadeleştirme yapmayın lütfen. Burası hatta eklenebilir de ben burada yani kaynağın gücü gelmezse burası karışır diye bir görüş var şu an bende. 1 numaralı Akhenaton Halil Kaplan'la, 11 numaralı Irmak Soy Ali Can İnci ile, 13 numaralı Merenes Zülfikar Karabulut'la, 8 numaralı Kaynağın Gücü Tolga Yıldız'la ve 9 numaralı Dimitra Ali Yıldız'la benim size önereceğim safkanlar 6. koşu için sıralamam 1, 11, 3, 8, 9 şeklinde oluştu arkadaşlar.
Evet, 7. koşu şart 4 yamaklara ait bir koşu. 3 yukarı İngilizler 1800 metre kum mesafede. Az da olsa kilo farkındalıklarının olması, ağır kilolu ve dişi safkanların artı yamak olması burayı zorlaştıran faktörler arkadaşlar. Hem yamak hem dişi hem de ağır kilolu uzun mesafe çıkacaklar. Burayı zorlaştırıyor. Aynı zamanda yaş farkları da var. 3, 4, 5, 6 yaşında safkanlar var. Ben genç kardeşlerinin yanında 2 numaralı Daniel Doctor'ı Okan Akel'le burada alternatif bir tek aday olarak gördüm. Ve yanında başka at çıkartmadım arkadaşlar. Buradaki tercihi size bırakıyorum. 7. koşuda benim bulduğum at 2 numaralı Daniel Doctor oldu. Yani tekim demiyorum. Alternatif olabilir güvenenler veya yanında güvendiğiniz atı yazabilirsiniz. Buna en yakın safkan 7 numaralı kar tanesi olacak zaten. Dileyen 2-7 geçebilir. Benim burada güvendiğim safkan 2 numaralı Daniel Doctor oldu. Evet, 8. koşu handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim mesafede. Burada da öncelikle 3 safkan hoşuma gitti. Bunlar 4 numaralı La Plata Çetin Taş'la yarın mutlaka ilk 3 içinde yer almasını bekliyorum bu safkanın. Bir aksilik olmazsa, kısrak olmasına rağmen burada tek kısrak değil mi? Evet, tek kısrak. Tek kısrak olmasına rağmen burada La Plata'nın derece yapmasını bekliyorum. Bunun yanında 3 numaralı Dubai Grandstone Erhan Aktuğ'yla ve 6 numaralı Chico Hasan Bey Cemal Paso'yla güvendiğim diğer safkanlar, yer olanlar, sürpriz arayanlar 1 numaralı Prens Göksu ve 2 numaralı Secret'ta ekleyebilirler. 8. koşu için benim sıralamam 4, 3, 6 şeklinde oluştu. Daha sonra yer olanlar 1 ve 2'yi değerlendirebilir. Evet, 9. koşu Maiden 3 yaş Araplar 1500 metre çim mesafede. 8 numaralı Zalim Kanı, beni daha önceden dinleyenler ne zaman koşmuştu koşuyu tekrar şöyle bakalım. Evet, Ağustos'un 24'ünde o tarihte beni dinliyor olanlar bu safkanı 41 ganyanla ben önermiştim. O gün 3. olmuştu. Yani ilk iki koşusunu kumda koştuğunu, çimde daha başarılı olabileceğini, çalışmalarını beğendiğimi söylemiştim. O gün 41 ganyanla 3. yaptık bu safkanı. Biliyorsunuz böyle sürekli bir eşek verme huyum vardır. Altı tabiriyle eşek derler ya. Huyum vardır. O gün bu safkan başarılı olmuştu. 3. olmuştu. Bugün en dış kulvarda son koşusunda koşun liderliğini almadı ama belki bugün koşun liderliğini almayı denerse önde pek rahatsız edecek safkan olmadığı için daha da başarılı olabilir diye düşünüyorum.
8 numara ben burada alternatif tek olarak öneriyorum. Yanına güvenmeyenler için 13 numara Nadide Hayat Akın Sözen eşliğinde burada başarılı olabilir. 9. koşu için 8 numara alternatif tekimiz Demenkan'la Ekürü kendisi. 13 numara Nadide Hayat daha sonra. Burada çok sadeleştirdim altılıyı. Yani baştan kalabalık gittik ama daha sonra sadeleşiyor. Zaten ilk altıda da iki tane tek önerimiz var. Hatta bir tanesi güvenmeyen yanında bir at yazabilir. Bu şekilde kalabalık yazdığımız atların kontrasını yapabiliyoruz. Yani bütçeyi yine düşük tutabiliyoruz. Evet, burada da 15 safkan yer alıyor. 3 tane ekürümüz var. Dolayısıyla safkan sayısı 13'e düşmüş oluyor ekürleri çıktığınız zaman. Hepsi yapın demeyeceğim. <laughs> Öyle bir düşüncem yok. Sadece laf kalabalığı yapıyoruz şu an sanırım. 2 numaralı Beşir Efe. Eren Kadirler'le benim burada önereceğim ilk safkan arkadaşlar. Burada 59,5 kiloyla bu safkanın başarılı olabileceğini düşünüyorum. Kocaeli'den geliyordu. Evet, Kocaeli'den geliyor Bursa'ya. Burada 4 numara çok yakın ve 3 numara Karabaş'ı. Karabaş 63 kilo. Biraz sıkıntı olabilir. Deneyebilirsiniz. Yalnız bu ekürlerden Hanım Sultan çalışmalarında çok hoşuma gitti. Denenebilir ve 14 numara Star Döven değişik bahis seçenekleri için 14 numara Star Döven ve 6 numaralı Alkat'tan da çalışmalarını da beğendim. Deneyebilirsiniz. Benim burada önceliğim 2 numaralı 5 Efe. 10. koşu için 2 numaralı 5 Efe benim önceliğim. Daha sonra 4 ve 3 değişik bahis seçenekleri için de 10 numaralı Hanım Sultan, 14 numaralı Star Döven ve 6 numaralı Akkat'tan isimli safkanları öneriyorum. Hepinize hayırlı geceler, bol şanslar diliyorum. Sağlıcakla kalın.